Şimdi bakın, burada şöyle bir tartışma olsa bütün kurguyu Erdoğan üzerine kurarak yürümüş olsan doğru, bu bir sorun olur. Ama ben yani kampanyayı da biraz izleyen, yani içinde yer alan, e, çeşitli toplantıları da takip eden birisi olarak iki boyut net. Bir, Murat Kurum'u küçümseyen bir Ekrem İmamoğlu yok. Resmi aday Murat Kurum'dur. Murat Kurum üzerinden yürüyecek bir şey var, bir hazırlık var. Ancak şu gerçeklik normal bütün herkes için ortak bir gerçeklik. Ya Erdoğan yirmi sekiz Mayıs akşamı Ankara'ya gitmeden önce yine İstanbul vurgusu yaparak gitti Ankara'ya. Erdoğan açısından İstanbul yalnızca rant diye söyleniyor ama rantın ötesinde bir siyasi intikam yeridir. Ve burada Erdoğan topta her halükarda olacak. Sizin illa parmağınızı götürüp göze sokmanız gerekmiyor. Ama şöyle bir kampanya, ol, yani o kampanya öyle hazır olmak gerekiyor. Sonuçta e, Senem Hanım'ın da söylediği biçimiyle Erdoğan aslında bana göre geçtiğimiz hafta İstanbul adayını açıkladığından itibaren ben topa girdim dedi. Şimdi topa gireceğini bilerek sizin hamle yapmanız gerekiyor. Birincisi bu. Diğeri, kampanyada doğru Erdoğan yereli konuşmayacak. Konuşabileceği en fazla şey deprem üzerinden e, kentin dönüşümünü, kentsel dönüşüm üzerinden e, yürüyecek belli. E, ama e, fiili olarak genel sorunları konuşacağını şimdiden biliyor muyuz? Biliyoruz. Burada işte dün e, Bay Kemal'di, bugün Özgür Efendi oldu. Ekrem İmamoğlu'na da yürüyece, üzerine gideceğini biliyor muyuz? Bunu da biliyoruz. Şimdi bu veriler karşısında siz bunu yok sayamazsınız. Ama tartışmayı tümüyle Erdoğan üzerine kurmanız gerekmiyor. Ama her cümleniz aslında fiili olarak ona dönüşecek. Tamam, ben şuna itiraz etmem mesela. Ben bir referandum havası yaratılmasının bir kayıba dönüşünü biliyorum ama şey şurada, fark şurada. Burası içinde demin Senem Hanım'ın gösterdiği ki ben de onu anlatmaya çalışıyorum. İstanbul'da sizin, siz ne söylerseniz söyleyin, ağzınızda kuş tutsanız da size oy vermeyecek en az yüzde kırklık bir kesim var. Böyle bir bloklaşma var. Bütün seçim sonuçları bize bunu gösteriyor. Sizin yüzde yüzü kazanacağım diye yapacağınız her hamle boşa düşer. Tam tersine bir şey olması lazım. Bakın İstanbul'da yarış nasıl başladı şu anda? Mevcut verilerden, hem seçim sonuçları verilerinden hareket edebiliriz, hem kamp, şeyden, yapılan kamuoyu araştırmalarından. Ee, Ekrem İmamoğlu yüzde kırk iki bandında başlamış durumda. Ee, Murat Kurum da o da yüzde kırk kırk iki bandında başlamış durumda yarışa. Şimdi orta yerde yüz, yaklaşık yüzde on sekizlik işte çeşitli e, kamuoyu araştırmacılarının da e, gri alan diye ifade ettiği bir şey var. Bu seçim esas itibariyle nasıl olacak? Hepimizin bildiği bir gerçeklik var. Bu seçim açık ara bir seçim olmayacak. Yani şöyle bir şey olmayacak. Ekrem İmamoğlu yüzde elli sekiz altmış bandında bu yarışı kazanmayacak ya da Murat Kurum tersten. bir iki puan farkla kazanacak. Bu nedenle de konsantre olunacak yer
İlk seçimde on üç bin oy farkı vardı, hatırlayın.
daha da düşüktü. Saadet Partisi seçime girmemiş olsa belki Binali Yıldırım seçimi kazanıyor.
Demokrat Parti'yle katalım. yirmi iki bin oyda Demokrat Parti aldı.
Demokrat Parti'de de vardı, doğru. O oranları da gördüm. Şimdi burada şöyle bir şey bakın. Kampanyanın şurada yoğunlaşması lazım. Ben işin doğrusu muhalefetin böyle bakması gerektiğini düşünen birisiyim. Yüzde yüze oynayan bir politika, yüzde yüzü etkilemeye çalışan bir politika kesin başarısız olacak.
Erdoğan, bakın Erdoğan siyasi tercihini yaptı. Erdoğan yüzde yüz oynamıyor. Erdoğan dün de oynamıyordu ama bu seçim kampanyasını başlattığı toplantılarda Erdoğan aslında en fazla yüzde altmış oynuyor. O yüzde altmış, o da biliyor ki kentlere baktığınızda, İstanbul'a somut baktığınızda iki bin on dörtten bu yana yalnızca muhalefet seçmeninin oylarını üst üste toplayarak söylemiyorum. Ama e, bir, bir bütün olarak baktığımızda C H P ağırlıklı, C H P yüzde otuz bandında e, gördüğümüzde Cumhurbaşkanlığı seçimlerini dışarıda tutarak referandumu. Şimdi böyle bir durumda senin de yani yüzde altmışa bakarak konuşman lazım.
Yani öncelikle muhalefet seçmenine bakacak.
Tabii bakın. Bakın, muhalefet, bakın şöyle, İstanbul İttifakı doğru bir politika.
Bir kere onu anlıyorum.
Aynen öyle, aynen.
Ha.
İstanbul İttifakı son derece önemli. Demokrat Parti seçmeni önemsiz değil. yirmi altı bin oy seçimin kaderini belirlemiş. E, Saadet Partisi seçmeni önemsiz seçmen değil. Sayısı ne olursa olsun önemsiz değil. Şimdi İstanbul İttifakı dünkü gibi bir masa başı olmayacağına göre senin kurguyu yüzde altmışı kazanma üzerine kurman lazım. Burada ne olacak? Bakın burada yapılması gereken senin yapacağın hamleler, evet şu gözüktü. DEM Partisi dahil masa başında oturup bir protokol ittifakı olmayacak. Yani iki bin on dokuzda İYİ Parti gibi bir ittifak da olmayacak. Şimdi olmayacağına göre senin esas itibariyle yüzde kırk ikilik bir çekirdek oyun var. Bir seçmen potansiyelin var. Bunu, buna kimse itiraz etmiyor. Eminim siz de itiraz etmiyorsunuzdur. Şimdi yüzde kırk ikiyi senin yüzde elli artı bire taşıman lazım. elli bire taşıman lazım. Çoğunluğa taşıman lazım. Kaldı ki bu seçim ikili bir seçim değil. İki parti, iki adayın katıldığı bir seçim değil. Şimdiden Zafer Partisi'nin aday çıkardığını biliyoruz. Yeniden Refah Partisi aday çıkarabilir. Henüz daha netleşmiş durumda değil.
Demokrat Parti çıkarabilir.
Demokrat Parti Cemal Enginyurt diyor ki ben aday olacağım diyor. Manşet atılabilir.
Saadet'in muhtemelen
Abi.
Atılabilir.
gelecekle ortak adayı olacak.
Şimdi tabii ol, olabilir. Şimdi bu anlamıyla çoklu bir aday seçimi olacak. Burada çoklu adayda Ekrem İmamoğlu'nun oy alacağı, sen ne söylersen söyle, e, bayrak inmez ezan susmaz diyen öyle bir ekibi ikna etme şansın yok. İstanbul Adliyesi'nde yaşasın şeriat diye slogan atanları ikna etme şansın yok. Ne söylersen söyle. İster de ki sana bedava ev vereceğim. İster de ki bak ben belediye olursam şunları yap. Bunların hepsi boş. Tamam, kazandıktan sonra ki mesela Ekrem İmamoğlu orada hakkını teslim etmek lazım. Mesela e, sonuçta e, yardım kampanyaları yapıldığında, yardım kampanyaları yapıldığında yüzde yüze bakarak yardım kampanyası yapıyorsun.
Tamamlayalım.
Yani bir partizanlık yapmamak doğru bir şey. Ne zaman iktidar olduğunda. Şimdi bu yüzde altmış perspektifini kaçırırsak biz bu seçim kaybedilir. Burada bütün parti seçmenleri önemli. Bir şey daha önemli bakın. <clears throat> Bu seçimde nitelikli, bakın kentler o yüzden önemli. Kentlerde siz e, meslek odalarını sürece dahil edemezsiniz. Etmezseniz, kentsel dönüşümde, yaşanabilir kent modelinde jeoloji mühendislerini de sürece dahil etmezseniz, Türk mimar mühendisleri dahil etmezseniz, e, bu benzer bir takım kurumları sürece dahil etmezseniz ittifakınız da yarım olur. İkili ittifak olması gerekiyor bu seçimde bana göre. Ki ben bu görüşlerimi de yazıyorum. Bir, siyasi partilerin o seçmenini kucaklaman lazım. İkincisi, kentin, kentle ilgili söz söyleme hakkı olan herkesi sürece dahil etmen lazım. Mesela İstanbul, Kanal İstanbul'la ilgili dün o vardı aslında. Dün dediğim yani iki üç yıl önceki kampanyada vardı. Mesela o Kanal İstanbul karşısında olan gerek çevre, gerek e, rant ne olursa olsun, hangi gerekçeyle olursa olsun yan yana gelmiş ekibi başka bir ittifakla yan yana getirmen lazım. Bunların C H P'li olması gerekmiyor. Demokrat Partili olması gerekmiyor. İyi Partili olması fark etmez hangi siyasi eğilimde olduğu. Şimdi bu tür işleri yapıldığında ben bu seçimin kazanılacağına inanıyorum. O
Necdet abi şuna bir de o
Peki.
anlamıyla da, o anlamıyla da Erdoğan tabii
zaman şuna da bir cevap ver o zaman. Madem bu kadar kolay görüyorsun.
kolay görmüyorum.
Bak Eyüp Sultan'da Emel diye bir hanımefendi.
Evet.
Geçen seçimi Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok az bir oyla kaybetti.
Doğru.
Eyüp Sultan'da bu hanımefendi beş yıldır, ben de siyaset yaptığım için İstanbul vekiliyiz, yakinen takip ediyorum. Çok çalışmalar beş yıl boyunca.
Yine devam etmiş değil mi böyle çalışmaya? Evet.
Doğru.
Sünnetler, düğünler, cenazeler, sivil toplum örgütleri, bu hanımefendi beş yıl emek verdi. Siz beş yıl sonra geldiniz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir bürokratı getirdiniz, oraya aday yaptınız. Hanımefendi de İYİ Parti'den aday oldu beyefendi.
Tamam.
Bu durumda oy gitmiyor mu?
Evet.
İstanbul İttifakı mı oldu?
Bakın şöyle bir şey, bakın burada mutlaka oy kayışları olacaktır ve yanlıştır. Ben söyleyeyim, bak orada görüşümü de hiç lafı dolaştırmadan söyleyeyim. İstanbul İttifakı, ben e, Ekrem İmamoğlu'na söyledim, şeye de, İstanbul İttifakı'nı parti içinde kuramazsan
Çok kısa alayım Necdet Bey.
E bitti işte.
kaybedersin. Parti içinde bu ittifakın olması lazım. Yani bakın ben, şimdi bak bu, bu yüzden bakın ikili bir şey yapmak.
Bektaşiler bile şu anda, Bektaşiler bile Necdet abi büyük bir kırgınlık içerisindeler. Dolayısıyla o insanların bile gönlü yapılmalı.
Bakın siyaset, bak bak
O Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir hesap yapmaksızın oy veren, dağda taşta C H P'nin adayını bile görmeden oy veren o milyonlarca Alevi kardeşlerimiz bile kucaklanmalı.
ben şimdi bak bak burada bak bu bu önemli bir iş.
Onlarla bile ittifak yapılmalı.
Bak bu önemli. Hiç itiraz etmem. Ee, bunların o yüzden İstanbul İttifakı partici ittifaka dönüşmezse olmaz. Mesela aday atama yöntemi yanlıştır. Yani sen şimdi ön seçim deyip aday at atamayı Üsküdar'da olduğu gibi diğer yerlerde de bakın şu anda on dört ilçe C H P'nin olduğu on dört ilçede henüz atama yapılmadı.
Üsküdar'da olduğu gibi.
Şubat başı, Şubat ortası gibi atılacağı, atanacağı gözüküyor ama orada bir hakkaniyet, orada bir ittifak, orada C H P'nin o bileşenleri göz önünde bulundurulmazsa seçim kaybedilir. Hiç buna itiraz etmem. Bu yüzden de siyaset yalnızca şey değildir. Dışarıdakiyle ittifak meselesi değildir. Esas itibariyle siyasette kendi motivasyonunu sağlaman lazım.
İçerideki.
Ayrım noktası şu, o motivasyon sağlanabilirse diğeri zaten birbirini tetikler. yüzde altmıştan kastım o. Şimdi sen C H P'ye oy vermiş İşte Ekrem İmamoğlu beş milyona yakın oy almış. Kılıçdaroğlu beş milyon civarında oy almış. Yani sayısal itibariyle sen bunun çekirdek kadrosunun üç buçuk milyonun e, C H P'li olduğunu düşün. üç buçuk milyon seçmeni harekete geçiremezsen o beş milyonu toparlayamazsın. Burası çok net.
Peki.
Ama bir cümlede şeyi söylemiş, yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi bak, siyasette şöyle bir yan var. Siyaset tabii düşünsel olmaktan çıktı. Şimdi ben İstanbul birinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayıydım bu süreçte. Şimdi ne oldu? Kemal Kılıçdaroğlu, sen dahil Cemal Bey, altı kişiyi getirdi, bizim benim de aday olduğum bölgede milletvekili yaptı. Şimdi mesela ben bunu ciddi bir haksızlık olarak Kemal Bey'e de söyledim, şeye de söyledim. Ama siyasette şu, ben haksızlık, bak bak ben ben haksızlık bak ben ben de bak ama bir şey bitireyim, cümlemi bitireyim.
Ha bunu ben haksızlık kabul etmiyorum. Siz haksızlık dediğiniz için de diyorum ki bakın Necdet Saraç gibiler buna haksızlık dedikleri için ben de diyorum ki Deva, Gelecek, Saadet, Demokrat Parti, İyi Partisi adaylarını çıkarmalı.
Bitireyim, bitireyim.
Sağcılar var mı yok mu? Bunların oyu var mı yok mu?
O görülmeli.
Kemal Bey bunlara boşuna mı verdi vermedi mi?
Bak bak burada tam burayı bak
Bunu göstermek lazım diyorum. Onun için Deva'ya, Geleceğe, Saadet'e, Demokrat Parti'ye sesleniyorum.
cüm, cümlemi cüm,
İstanbul'da adaylarını çıkarsınlar ve herkes kendi oyunu alsın. Böylece bu suçlamadan kurtulsun Türkiye.
bakın bu suçlama meselesi değil.
Allah
Bu
Bakın
Cemal Enginyurt adaylık
suçlama.
Eyüp'ü bak Eyüp Eyüp meselesini örnek verdiğiniz için bak şimdi fark şurada Senem Hanım, fark orada, bitiriyorum bir cümle.
yolunda. <laughs> Öyle görünüyor. Adaylık yolunda diyorum. Lütfen.
Fark şurada. Eyüp'te e, ki aday doğru geçen seçimi çok az farkla kaybetti ama aday gösterilmeyince İYİ Parti'ye gitti. C H P'de bak düşünsel olmak bu. C H P'de aday gösterilmeyen milletvekilleri C H P'de de, de, de olmaya ve de
Niye o hanımefendi C H P'li değil miydi? Emel Hanım C H P'li değil mi?
İYİ Parti'ye gitti şimdi.
Hayır, C H P'li değil mi?
C H P'liydi. E niye gitti?
Birçok şimdi saymayayım, saymayayım da bak Necdet Saraç senin gitmemen birçok şu an birçok ilde ilçede adaylarınız İYİ Parti'ye veya başka partilere gidiyor.
E biz niye gitmedik? Biz hayır biz niye gitmedik yani?
Bu adamlara C H P'li değil diyemezsin.
Bakın bu bu doğru değil işte. Bak.
Bu adamlar dedi ki ön seçim yapın dedi.
E ben ben onu söyledim ya, ben şurada Türkçe konuşuyorum, ben söylüyorum iyi
Ön seçim yapın dedi. E, yap, e, abi
Aynı şeyi söylediniz.
seçim.
yapmadı da gitti diye C H P'li değil mi şimdi?
Olmaz, gidemez bak, gidemez bak.
Niye? Niye gidemez?
Bak siyaset o yüzden bak o yüzden ne biliyor musun?
Sen onun onuruyla oyna, onun şerefiyle oyna, onun haysiyetiyle oyna, gitmesin.
Si bak siyaset siyaset ilke
Öyle şey olur mu ya?
Niye Necdet Saraç bu seçim o seçim o değil anlamında mı gidemez diyorsunuz?
ilk ben, hayır şöyle gidemez diyorum.
<laughs> Niye diyor?
Bakın iş o kadar ilkesizleşti ki geçişkenliklerin bu kadar kolay olmaması gerekiyor. Bir düşünsel duruşa ihtiyaç var. Bakın ben ya, ya Üsküdar'da gösterdiği adam şeye gitti.
Ya C H P'den seçtiğiniz Mehmet Ali Çelebi A K P'ye gitti ya.
Aydın Ayaydın Muğla'da Büyükşehir.
Aydın Ayaydın hayat yirmi iki yıl boyunca oy vermedim dediği A K P'nin aday oldu ya.
Şimdi bakın bu, bu ya ya şu anda İYİ Parti'den olanların Kılıçdaroğlu'na oy vermediğine tanıklık.
Tamam.
Tartışma noktam orası değil. Tartışma noktam şu. İlkeler her zaman önemli olmalıdır. Bu, bu ülkede siyaset çok böyle ilkesizleşti. Herkes her yere gidebilir. Herkes her şeyi yapabilir.
Niye aldınız o zaman Lütfü Kaşıkçı, Ülkü Ocakları Başkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediye başkanı, bir daha aday yaptınız. Nasıl bir ilke sizinki ya?
Ya yanlış zaten bunlar. Bunlar ya bak bak bunlar yan bak bunlar yanlış olduğu için onu söylüyorum.
Nasıl bir ilkeniz var yani böyle ilkeden bahsederken? Mansur Yavaş M H P'li değil mi?
Ya ben ya ben çok net ifade ediyorum. Yani gereksiz bir tartışmaya girmek istemem. Bunlar yanlış.
Burada bu yanlışlıklar bu yanlışları devam ettirirse sorun olur. O yüzden ben ne söyledim? Çok net.
Peki.
İstanbul İttifakı kurgusu Cumhuriyet Halk Partisi parti içinde ittifak kurgusuyla birlikte olmalı diyorum.
Tamam. Şimdi Ahat Andican'a döneceğim ama Suat Bey,